Öncelikle herkese merhaba. Bugün Witcher üçte yüksek ihtimalle kaçırmış olabileceğiniz on görevden bahsedeceğim. C D P R'ın çıta yükselten başarısı sağ olsun, oyunda ben her şeyi gördüm ya da ben tüm görevleri yaptım demek kimseye nasip olmuyor. Çünkü bazı yan görevleri açmak için birçok şey yapmanız, özel bir zamanda veya yerde olmanız gerekli. Kimi görevleri görebilmek için oyunu farklı şekillerde bitirmeniz gerekli. Bu görevlerden on tanesini bu videoda sıraladım. Sıralamayı görevlerin hangi bölgede ya da D L C'de olduğuna göre yaptım. Dakikalarını da videonun aşağısına yazmışımdır. Oradan bakabilirsiniz. Eğer daha önceden yapmadığınız bir görev görürseniz yorumlarda belirtin. O yüzden daha fazla bekletmeden videoya geçiyorum. Bir trollü rahatsız etmek. Kavşaktaki hanın kuzeybatısını gezerseniz bir grup Necker'ın bir trollü rahatsız ettiğini göreceksiniz. Necker'ları hallettikten sonra trolle konuşabiliyorsunuz ve size çok değişik bir ödül verme ihtimali var.
Take a ward.
This is the head of an elf.
Cadı Avcısı Baskınları.
Remy Vilroy, you are under arrest for sorcery and conspiracy.
Novigrad'ın odun ateşlerini bitirdikten sonra şehrin hemen dışındaki köyde gezerseniz cadı avcılarının bir kulübeye baskın yaptığını görebilirsiniz. Geralt bu durum için bir yorumda bulunuyor.
Vesemir'd say stay out of it, but Vesemir's not here.
Ayrıca Triss'in yan görevini sonuna kadar yaparsanız Yalı Çapkını'nın altındaki yerde büyücüyü de görebilirsiniz. Tabi bu büyücü ikiz ya da üçüz de olabilir. Çünkü aynı adamdan aşağıda üç tane var. Gömülü bir cilt.
Just five more minutes. Is it thirteen fifty-eight yet?
No.
Then fuck off.
Novigrad altındaki tünellerde bin üç yüz elli sekiz yılına kadar uyuyan bir vampir olduğunu biliyor muydunuz? Giriş yolu şu anda ekranda oynuyor. Bu sırada görevi anlatayım. Bir vampir bin üç yüz elli sekiz yılına kadar bir mezarda uyuyor. Bu mezarın başında bir arkeoloji profesörüyle karşılaşıyoruz. Kendisi bu lahitin içinde bir kitap var diyor ve bu kitap <clears throat> Enel ve Enshade çatışması üzerine yepyeni bir ışık tutacakmış. Sonuç olarak bu kitap için vampiri rahatsız ediyoruz.
What the? Again? Do you fucking plan to come knocking once an hour now? Enough!
Tango için üç kişi gerekir.
Geralt. Geralt, wake up.
Uh, what? Yen? Something wrong?
Wake up.
Sit with us a while.
Triss? You here too?
Triss mi Yennefer mı sorusuna ikisi de cevap veren sizler. Yapımcılar bu görevi sizin için koymuş. Görev sadece Triss ve Yen'i aynı anda seçenlere çıkan nadir bir görev. Oyunda hem Triss'e hem de Yennefer'a seni seviyorum derseniz Kaer Morhen Savaşı ve savaş hazırlıklarının tüm görevlerini bitirdikten sonra Yen ve Triss Geralt'ın yanına gelip artık onun için kavga etmeyeceklerini, zaten yakında savaşa girecekleri için hep beraber eğlenmeleri gerektiğini söylüyorlar ve Geralt'ı bir yere çağırıyorlar.
I'd lost hope that you'd appear.
We couldn't wait for you to show.
İşte tam burası.
Skeleton's been picked clean, but there's something next to it.
Skellige'de bu işaretteki evde bir define haritası buluyorsunuz. Diğer normal hazine avlarının aksine bu bir soru işareti değil, bayağı gezerken keşfediyorsunuz. Keşke aynı şekilde bize verdiği define haritasını baz alarak oyunun haritasından hazinenin yerini biz bulabilsek. Maalesef görevi alınca gideceğiniz yeri direkt işaretliyor. Yine Skellige'deki bulunması nadir görevlerden biri. Satılık Et.
The body for the goods today. So in you go and just be sure to behave.
Satılık Et oyundaki en nadir görevlerden biri çünkü kaçırma olasılığınız çok yüksek. Bu görevi yapabilmeniz için iz peşinde görevinden önce yapmanız lazım. İz peşinde de Hammond için uğrayacağınız köye önceden uğrarsanız görevi görebilirsiniz. Köye giriş yapma şekliniz de önemli. Görevi etkinleştirmek için koruma olan kapılardan yaklaşmanız gerekli. Aksi bir yerden girerseniz köydeki korsanlarla savaşmanız gerekiyor. Görevde bizi Ville diye bir Nilfgaardlı'nın gönderdiğini sanıyorlar ve isterseniz sonuna kadar rol yapmaya devam edebilirsiniz.
Fine now. All of you. Now listen and obey. Anyone doesn't gets cut down like a dog. Understood? Follow me.
Uzak, çok uzak bir diyardan.
Recognize this. Understand?
Wethon ci dodoid ifi ilong.
Oyundaki nadirliği dışında galiba en tuhaf görevlerden biri. Skellige'deki adalardan birinde bir günlük okuyorsunuz. Uzak diyarlardan birinde bir krallıkta darbe olmuş. Kral da ailesini iki gemiyle Toussaint'a yollamış. Yolculuk sırasında tayfa arkalarında başka bir geminin daha olduğunu fark etmişler. Ayrıca yanlarındaki kadın ve çocuğun kötü şans ve bahtsızlık getirdiğini dillendirmişler. Sonuç olarak bir fırtına çıkmış ve gemi buraya çarpmış. Buradan sonra Velen'de diğer gemiyi aramaya giderken köyde normalde orada olmayan bir adamla karşılaşıyoruz. Yabancı bir kadını ve çocuğu aradığını, kadının suçlu olup çocuğu kaçırdığını söylüyor. Dediğim gibi tuhaf ve karışık bir görev. İşin kötüsü tam olarak ne olduğu da anlatılmıyor. Kadın kim? Suçlu mu? Çocuk onun mu? Bu adam suikastçilerden biri mi? Yoksa haklı mı? Görev tamamen o anki vicdanınıza bırakıyor sonucu.
Good luck.
Ödenmemiş bir borç. Bana sorarsanız bu oyundaki en nadir görev kesinlikle bu. Görevi yapabilmek için bir kontratı belirli iki görevin arasında yapmanız lazım. İkisi arasında yaptığınızda kontratın devamında yeni bir yan görev açılacak. O yan görev sırasında bu elemandan yardım almanız lazım. Üstüne o yan görevin devamında alacağınız diğer yan görevi yapmanız gerekli. Bunların hepsini yaptıktan sonra iki üç gün içinde yine spesifik bir yerde adamı bulmanız gerekli. Sırf bütün bu sebeplerden dolayı oyundaki en nadir görev kesinlikle bu. Görevin kendisi ise oldukça basit ve kısa.
Blood revenge. Won't rest till
Enough. Not another word about pride, feuds, or bonds of kinship. You can kill each other without my help from now on.
Gizemli bir yolcu.
Right?
Aye, I sold him.
Oyunda Velen'de Uma ile tanışıyor. Novigrad'da Uma'nın lanetinin sözlerini öğreniyoruz ve en son Skellige'de Uma'nın önemini öğreniyoruz. Peki Skellige'yi Velen'den önce tamamlarsanız çok bilinmedik yeni bir ana görev açıldığını biliyor musunuz? Uma ile tanışmadan, yani Baron'un yanında olduğunu öğrenmeden Skellige'yi tamamlarsanız Skell çirkin adamı Donar'ın sattığını söylüyor. Siz de ne olduğunu öğrenmek için Donar'la konuşmanız gerekiyor.
You sold him, did I hear right?
Aye, I sold him. This merchant comes here from time to time, buys narwhal horns off us, uses them to make earrings and other such baubles for the wenches.
We were talking about the creature.
Kayıp Yüzük.
Right here.
Yes! I cannot return without my engagement ring!
Toussaint yaratığı görevinde etkileşime geçebildiğiniz çok küçük ve nadir bir durum var. İşaretli yerdeki bu köprüde yüzüğünü kaybettiği için ağlayan bir kadın göreceksiniz. Bu haritada işareti çıkan, sizi oraya bir şekilde odaklayan, herhangi bir şekilde etkileşime girebildiğiniz bir şey değil. Bayağı diğerleri gibi kendi olayında takılan bir N P C. Ama bakın ki gerçekten dere boyunca bakınırsanız derenin en altında bir yüzük bulacaksınız. Bu yüzüğü bu kadına verebiliyorsunuz.
Engagement ring!
There you go.
Oh, thank you. I... I know not how to repay you.
As fable holds, the golden fish grants wishes. What?
Fark ettiyseniz görevlerin sıralamasını bulunma zorluklarına göre yapmadım. Çünkü herkese göre bulunma veya bilinme zorlukları farklı. Benim için en nadir olanının hangisi olduğunu söyledim. Belki sizin için bunların hiçbiri nadir değildir. Ya da hepsi nadirdir. Ya da çok daha farklı bir tanesini hiç bilmiyorsunuzdur. Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi içerikler için kanala göz atabilirsiniz. Görüşürüz.